Merhabalar. Panelimizde içerik eklerken kullanmış olduğumuz içerik editörün genel yapısını inceleyeceğiz. Öncelikle üst menüden içeriğe tıkladığımda sağ tarafta yüklenen içerik formumda içeriği ekleyeceğim menüyü seçiyorum. Ben yönetimi ekleyeceğim. Daha sonra başlık kısmına tekrar yönetim yazıyorum veya ilgili başlığınızı yazabilirsiniz. İçerik kısmı içerik editörünün genel alanını şu şekilde full screen alanı geçirip e, ikonları tek tek inceleyeceğiz. Ben buraya öncelikle örnek bir yazı ekleyeceğim ve bu örnek yazı üzerinden çalışma yapacağız. E, genel yazımıza bir link eklemek istersek buradaki link ikonuna tıklıyoruz ve ilgili linkimizi buraya ekliyoruz. Mesela şuraya bir link ekleyelim. Evet, ben bu linkin yeni sayfada açılmasını istiyorum ve insert link dediğimde bakın buraya linkin eklendiğini görebilirsiniz. Üzerine tıkladığımda linki buradan edit'te düzenleyebilirim veya linki buradan tekrar kaldırabilirim. Hemen yanında resim ekleme ikonum var. Bunu birazdan göstereceğiz çünkü henüz bir resim eklemedik ilgili içeriğe. Bunu kapatıyorum. Aynı şekilde video, herhangi bir sosyal medya adresinde yer alan bir videoyu buraya ilgili U R L'i, ilgili adresi yazarak ekleyebilirsiniz. Hemen yan tarafında bakın yazıyı biçimlendirebileceğim bazı ikonlar var ilgili yazıyı. Örneğin başlığı seçip bold hale getirebilirim buradaki ikonla. Veya şuradaki yazıyı seçip italik hale getirebilirim. Veya ilgili yazıyı altı çizili hale getirebiliyorum. Ben buraya eklemiş olduğum, bakın normalde şu an mevcut web sitenizden yeni web sitesine içerik taşırken genelde kopyala yapıştır yapıyoruz ama şuradaki biçimlendirmeyi temizleme kısmını unutuyoruz genelde. E, bu da yazılarımızın biraz da şekilsiz görünmesine neden oluyor. E, ilgili içeriğinizi taşıdıktan sonra buraya paste ettikten sonra içeriği seçiyorsunuz hepsini. Daha sonra buradaki Remove Font Style butonunu kullanıyorsunuz. Bakın ilgili içeriğin hepsini standart bir, yani panelimizin kullandığı, web sitemizin kullandığı standart font formatına dönüştürdü. Daha sonra yandaki ikonlara baktığımızda şuradan herhangi bir tane yazıyı seçiyorum ve üstünü çizili hale getiriyor buradaki ikonumuz. Daha sonra yanda iki tane superscript ve subscript adında iki ikonumuz var. Bunları gerekli durumda kullanabilirsiniz. Ee, hemen yanında font size var. Bu yani remove font size dedikten sonra e, değiştirmeyebilirsiniz ama ilgili alanda işinize yarayacak bir ikon. Mesela burada font size şu şekilde küçültebiliyorum. Aynı şekilde yan tarafta e, yazımızın rengini değiştirebileceğim bir alan var. Arka planı şuradan, background color'ını buradan değiştiriyorsunuz yazının. Text color'ı yani yazının rengini de buradan değiştiriyorsunuz. Mesela mavi yapalım.
Evet. Hemen yan tarafta listeleme ikonlarımız var. Şurada ben bunları madde olarak kullanmak istiyorsam şu ikisini seçtikten sonra simgelerle listeleyebilirim veya rakamlarla da bu şekilde listeleyebiliyorum. İki adet listeleme ikonumuz mevcut burada. Ee, hemen yandaki ikonumuzda da hizalama ile ilgili seçeneklerimiz mevcut. Seçtikten sonra yazımızı sola dayalı olmasını, ortalanmasını, sağa dayalı veya e, her iki tarafa yaslamasını sağlayabilirsiniz. E, girintiyi arttırma ve girintiyi arttırma azaltma seçenekleri burada mevcut. Bunları da kullanabilirsiniz. İlgili içeriğinizle ilgili bir girinti vermek istiyorsanız. Aynı şekilde yazımı seçtikten sonra hemen yandaki ikonu kullanarak line height. Burada satır aralığını belirtiyorum. Mesela normalde standarda dönüştürdüğümüz için biz bu yazımızı normalde bir buçuğu kullanıyor default olarak. Ben bunu ikiye çıkarabilirim şuradan. Bakınız. Veya tekrar seçtikten sonra bire düşürebilirim. Evet, eski haline geri döndürelim. Ee, hemen sağ tarafta tablo ekle alanı var. Tablo ekle alanında şuraya örnek bir tane tablo ekleyeceğim. Evet. iki çarpı dört. iki sütunum var. Ve dört tane satırım var. Bunları tabi arttırabiliriz. Örneğin şuraya geldiğimde alt tarafa bir satır daha ekliyorum. Tekrar geldim. Bir satır daha ekleyebiliyorum. Üst kısmı heading olarak kullanacağım. Buraya ad ve ikinci sütunu da soyad diyeceğim. Bu tablo tabii ki sütunları değiştirebilirsiniz. Yani ikiden fazla sütun kullanabilirsiniz. Tablomuzun genel yapısına bağlı bir şey. Daha sonra burada içerikleri girdiniz. Örnek olarak bunları bu şekilde giriyorum. Bu tablomuzun nasıl göründüğüne bakacağız. Tablomuzun genel yapısı böyle olsun. Evet, şu heading kısımlarını biraz daha belirgin olsun. Bold yapalım. Şimdi full screen'den çıkıyorum. Daha sonra bunun içeriğin yayın durumunu aktif hale getirip oluştura tıklıyorum. Şimdi bir tane resim ekleyeceğim sağ taraftan. Bakın içeriğim şu an eklendi. Sol taraftan da görebilirsiniz aktif durumda. Şimdi sağ taraftan içeriğe, içerik içerisinde kullanmak üzere bir tane görsel ekleyeceğim örnek olarak. Görseli buradan kırpıyoruz. Veya şurası, evet şurasını alalım. Kırptıktan sonra bunu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bakın pasif kısmına tıkladım, aktif oldu. Daha sonra bunu copy, yani kopyalayacağım ilgili linki. Copy butonuna bastıktan sonra tekrar içeriğe geldim. İçerik editöründe Ben ilgili resmi buraya ekleyeceğim. Ve şu üstte resim ikonuna tıklayarak C T R L V ile ilgili linki buraya yapıştır. İlgili resim üzerinde bu tarz yeniden boyutlandırma seçeneklerini kullanabilirsiniz. Resmi ekledikten sonra güncelle butonuna basıyorum. Evet. Şu an ilgili içeriğimi görüntüleyebilirim. Yönetime tıklıyorum. Ve evet, şu an yönetimde default olarak eklediğiniz ilk resim burada görünüyor. Öne çıkarılmış görsel olarak görünüyor. Ve siz ek olarak aynı görseli burada da yine içerik kısmında biz kullandık. İçerik kısmında da kullanabiliyorsunuz. Birden fazla resminiz olabilir. Birden fazla resim olması durumunda ilk resmi buraya atıyor. Diğer resimleri herhangi bir yerde kullanmanız durumunda, yani içerik kısmında kullanmanız durumunda buralarda gösterebilirsiniz. Alt kısımda yine şekillendirmiş olduğum, içeriği şekillendirmiş olduğum yapılar burada görünüyor. Rengini değiştirmiştim, üstünü çizmiştim mesela. Aynı şekilde madde eleman burada görünüyor. Ve eklemiş olduğum tablonun da standart hali bu. Yani tablomuzun genel yapıları bu şekilde. Aynı şekilde mesela bizim fakülte kurulumuzda standart tablo yapımızı kullanmıştık. Bu şekilde listeleniyor. Evet.